Devam ediyorum. Dostlarım, Romalılar. Unit of Works yazmıştık. Şimdi Unit of Works nedir? Şimdi normalde bir context'imiz var. DB setimiz var. Nerede AppDB context'imiz bizim? Burada. Bunu çağırıp da bu arkadaşı AppDB context'i çağırıp da diyeceğiz ki mesela işte Fatih diye bir sınıf oluşturdum. Ben user sınıfı bir instance oluşturdum ondan. Yeni bir sınıf oluşturdum. İşte adını verdim, osunu verdim, busunu verdim. Gerekli olan veri tabanında nullable olmayan ne istiyorsa benden verdim. Ve dedim ki sen bunu al hacı, kaydet veri tabanına. Şimdi veri tabanı kaydetmeden bekler. Yani çünkü neden? Başka şeyler de verebilirim ben ona. Al iki tane de customer verebilirim. Al iki tane de işte payment var. Onu da verebilirim. Hepsini biriktirir. Benden her seferinde bir şey bekler. Commit bekler. Save change bekler. Yani ben veri tabanında bir sürü değişiklik yaptım. Git bunları hacıt kaydet diye bir şey bekler. Bunu context repository'de verebiliriz. Hepsini kısa yol olur. Ama ben Unit of Work'ü niye kullanıyorum? Şimdi serviste bir tane user eklemek istiyorum ben. Aynı senaryodan bahsedeyim. Serviste dedim ki ya repository al bir tane şu user'ı ekle. Şimdi ben repository'nin içinde git save change yapmadığım için, save change demediğim için benden hala daha bir commit bekler. Ben o arada user yaptım ya, o user'dan dolayı bir user aynı zamanda bir customer'dır dedim. Gittim bir tane customer oluşturdum. Repository'e dedim ki customer repository'e al sana yeni bir tane customer repository veriyorum. Bunu da kaydet. Bekle. Ne oluyor? Bir tane elinde bir tane user var. Bir tane customer var bu repository'nin. Bekliyor hala da bizi bekliyor ya. Hani gelsin de kaydedeyim diye. İşte Unit of Work arkadaş bize bunu sağlıyor. En son ben işim bittikten sonra serviste diyorum ki Unit of Works commit et bunu. Yani commit'in altında da tabii concrete'de yazacağız. DB set'in işte context save changes yazacağız. Böyle de kullanabilirsiniz. Bunu hiç kullanmadan direkt repository'de de çağrıldığı gibi kaydet dediği anda git kaydet, her şeyi kaydet de diyebilirsiniz. Ama şimdi o anda başkası da kaydediyor olabilir. Bilmem ne olabilir. Yani veya sen başka işlemler de yapacaksındır. Başka kayıtlar yapacaksındır. Başka update'ler yapacaksındır. Hepsini ayrı ayrı sorgular tek tek, yani veri tabanını yormak yerine, performansı düşürmek yerine tek tek gönderirsin, kurtulursun bu işten. Veri tabanı böylesini daha çok sever diye düşünüyorum. O yüzden boş muhabbeti bırakalım. Hemen hızlıca gelelim bu arkadaşlara. Şimdi repository'lerimizi, interface'lerimizi yazdık. Şurayı küçültüyorum. Artık bu repository altında repository'leri yazacağız ve sonrasında servislerin concrete'lerini yazacağız. Yavaş yavaş hazırlanacağız. Oradan işte bir sonraki kısımda dependency injection'lara geçeceğiz falan filan. Şimdilik sadece repository'lerin concrete'lerini yapıyorum. Başlayalım.
Repository altında repository'lere geldim. Buna da class diyorum. Bu bir class olacak. Artık öteki taraftan da yazabiliriz. Diyorum ki buna generic repository yapmıştık önce. Şimdi buradan da böyle başlayalım. Böyle bir class'ımızı aldık. Buna public dedim. Ne yapalım? Bir tane T verelim. Çağıran arkadaş bunu servis concrete olarak çağırdığı zaman bir T'si olsun bunun. Bundan sonra bu da gitsin. iGeneric Repository'den miras alsın. Aynı T'yi buraya verdim. Çünkü iGeneric Repository'de bizden bir T istiyordu. Ben dedim ki bana bir T gelecek zaten. Al sen bu T'yi. Ver T class. Hatta ben şöyle yapayım. Bu class'ı sileyim. Class olan değil. Base entity diyorum. Base entity miras alan sınıf olabilir bu. Kardeşim sadece diyorum. ID'si, statusu, osu busu olacak. Karışıklık olmasın. Biz bunları yaptık. O yüzden geliyorum. Bana kızdı. Hemen diyor ki ya bir sürü burada bak iş var. Sen hiçbirini çağırmadın. Çağıralım abi. Sağ tıklayalım ya da alt enter yapalım. Fark etmez. Ctrl nokta yapalım. Implement interface diyorum. Tak, bana söz verdiğim gibi bunların hepsi düştü. Tabi burada bunu bu şekilde bırakamayız. Bize prensiplerimize, Solid'e aykırı. Bunların hepsinin içini tek tek dolduralım şimdi. Hadi gelin. Ne diyelim? Şimdi bunun içinde ben bir DB set'e, context'e ihtiyacım var. O yüzden burada hemen bir tane oluşturalım. Sadece ben kullanayım bunu. Bu sınıf kullansın. Private app db context context diyelim. Kafam durdu. Ne yazıyordum ben buraya? Düşün Fatih. Ya read only yazacağız tabii ki de. Read only app db context context. Bu bize niye kızdı bu arkadaş? Tabii ki de constructor istiyor bizden. Tamam, oluşturalım. Bir tane de db set yazalım. Db set hangi türden db set bildiğiniz T türünden, onu da alt çizgi. Adet yerini bulsun. Şimdi buna geldim. Ctrl N nokta yaptım. Bir tane constructor oluştur dedim. Oluşturdu. Şimdi burada biz şöyle bir şey yapacağız. Bu generic repository'yi çağırdığında biz diğer repository'ler, mesela user repository, bunu çağırdığında bir tane AppDB context vermek zorunda. Bir context vermek zorunda. Onun için ayarlıyoruz bunu. Çok affedersiniz ya, bu kızıyor da ben niye kızıyor? Tabii ki de AppDB context demedik buna. Buna da AppDB context diyeceğiz. Evet. Bir tane de bu şeyimiz nereye gitti? Tabii burada bu altta kaldı. Bunu buradan kesiyorum. Terbiyesizlik olmasın. Bunu da ekliyorum buraya. Niye ısrarla aşağı ekliyorsun? Ben tamam, burada kalsın. Bir yeni versiyonları ben çözemedim yani. Gerçekten çözemedim yani. Şöyle yapsam ben bunu alt tık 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 buraya alsam. Buna da gitsem desem ki sen yazmıyor musun?
Add parameters to generic repository ile. Bu şekilde bir tane DB set vereceğiz. Ama böyle bir hamervahlık yapmayalım. Böyle bir aptallık yapmayalım. Context'imiz var zaten. Context nokta set t diyelim. Şimdi arkadaşlar, biz burada ne yaptık? Hani yazıyorsun. Fatih abi, sen yazıyorsun bunu. Yazıyorsun. Amcamın oğlu. Enişte yazıyorsun da ne yazıyorsun abi? Sen bir şeyler yazıyorsun orada, kendi kendine bir şeyler yapıyorsun. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Anlatacağız sana. Burayı bahsettik zaten. Base Entity'yi kalıtım alan T arkadaşlar sadece buraya gelebilir. iGeneric Repository'yi çağırdık. Bana bir tane T vereceğim. Bu da T, bu T de dediğim gibi Base Entity'den kalıtım alacak. Onlar da kim? Tabii ki de Company, User, bla bla bla. Diğer sınıflarımız. Şimdi sonra AppDB Context oluşturduk. Bir tane burada şey istedik. Nesne istedik. Boş içi. Bir tane constructor yaptık. Generic repository'yi çağıran arkadaş bize bir tane context verecek kardeşim dedik. O context'imizde ne olacak? AppDB context olacak dedik. Parametre olarak bunu girecek. O context'i verecek ki ben aynı zamanda T verdiği için user örneği vereyim. User üzerinden konuşayım. Bu context DB set'i context set T türünden, yani git bu context'i. Şimdi AppDB context bizden bir set istiyor ya, yani sen beni çalıştırdın hacı ama diyor. Ya diyor, sen bana bir tane bir şey ver ki diyor, ben onunla ilgili bir tabloyla konuşayım diyor. Yani şimdi ben sana bütün user'ları check dediğimde ne diyor SQL kodunda? Select yıldız from users. Abi users. Sen bana vermedin ki users'ı. Böyle bir context oluşturmadın. Sen boşum ben. Böyle yazacağım, hata alacağım. Bana T'yi vereceksin ki diyor. Ben onu setleyeceğim. Sen ne işlem yaparsan yap. Ben tablo ismi olarak SQL kodunda senin o verdiğin nesneyi yazacağım T yerine olan. T yazamam ben oraya diyor. User yazacağım. İşte ne bileyim company yazacağım. Onda neye göre yapıyor? Bakın şurada yapmıştık. AppDB context'i açtım. Bakın DB set customer customers. Sen DB set customer verirsen diyor. Ben diyor ilk oluştururken customer tablosunu oluştururum. Zaten bunu yaptık. Sen diyor bunu beni bir daha çağırdığın zaman diyor. Beni bir daha çağırdığın zaman diyor. Bana diyor customer nesnesini verirsen DB set'le diyor. Ben diyor anlarım ki he, veri tabanındaki customers tablosundan bahsediyor bu arkadaş. Tevekkeli diyor. Yani ben ona göre çalıştıracağım diyor. O yüzden geldim tekrar. Burayı da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu context'in bir sürü işleri var. Context, set, context, save changes, context, add gibi gibi. Bu context artık veri tabanı ile bizim aramızdaki iletişimi kuran arkadaş. Devam ediyorum. Burada. Şimdi bu arkadaş neydi? Task. Benden bir tane T istiyor. Ve bir task. Task olduğu için bu bir asenkron metot. Ben de diyorum ki await, bekle bunu diyorum. Bakın otomatikman zaten async yazdı. Await context dedim.
Nokta add async dedim. Entity dedim. Entity ismiyle geliyor zaten bu. Ne olacak bu entity? User verirsem user olacak. Customer verirsem customer olacak. Evet, devam ediyorum. Şimdi burada change status dedik. Ay ateşlerde yanasın. Bu context olmayacak arkadaşlar. DbSet olacak. Aman diyeyim valla. Cayır cayır yakacaktınız beni. Size yanlış öğretecektim. Sonra bana küfür edecektiniz. Hiç iyi olmayacaktı bu işler tabii ki de. Change status. Change status'ta şöyle bir şey. Bu void. Ben change status'u yine update olarak yapacağım. Dbset nokta update entity. Ne abi, sen change status'u soft delete yapacaktın ya. Hani niye update? Zaten yapıyorsun. Bir daha niye yaptın böyle bir şey ki? Hamervah mısın sen? Hamal mısın? Değilim abi. Ben bunu bir şeyler de ekleyebilirim ileride. Belki eklerim, belki eklemem. Belki serviste eklerim. Yani bulunsun. Kardeşim bulunsun. Bunlar bulunsun. Ekstra bir şey olur. Sonra bir daha hadi uğraş. O muydu, onu değiştir falan. Yok kardeşim. Ben burada nesne tabanlı programlama ben bu şekilde yapıyorum. Benim yoğurt yiyişim böyle. Count. Int döneceğim diyor. Hadi yapalım. O zaman bir return döndüm. Return. Return. Dbset count. Ya zaten anlıyor. Zaten anlıyor. Bu yapılmış. Defalarca kez yapılmış. Biz Amerika'yı yeniden keşfediyoruz şu anda. Ama sizinle birlikte keşfediyoruz. Şimdi IQueryable dönecek diyor. O zaman yine return diyorum. Dbset nokta all muydu? All diyorum. Asenkron yapsaydım şey olurdu. Size söyleyeyim. Asenkron yani işte yapsaydık bunu, task yapsaydık işte asenkron bir metot olurdu. Yapmadık. İsterseniz ben örnek olarak yapıyorum. O yüzden buna all demeyelim. Where diyelim. X'ti bu. Burada LINQ yazıyorum şimdi. LINQ bize veri tabanından X. X işte buradaki arkadaş, yani X öyle bir X'tir ki X neydi kardeşim? Burada hanginden bahsediyorsak oydu. User. User öyle bir user'dır ki lambdayı koydum. X bu user'ın atıyorum statusu true. Bu zaten şununla aynı şey. True. Ondan sonra as queryable, as queryable, as queryable dedim. Bu bana statusu true olan, sadece statusu o true olan her şeyi verecek. Böyle getirecek. Ha, ben bunu niye yazdım? Bunu zaten configuration'da belirtmiştin ya Fatih abi sen bunu. Demiştin ya abi nerede o? Has query filter. Zaten bu query'de bunu her türlü bu context en sonunda ekleyecek. Statusu true olanları getirecek. Sen bunu niye yazdın derseniz bu şekilde bilgi olarak kalsın size. Neden? Mesela böyle yazdım. Bunu aynıydı. Statusu kaldırıp şey diyebilirim ben mesela. Created by Created by diyelim. Bunun şeyi var mı? Yok. Created by büyüktür. İşte yılı diye belirtirsin. Nokta year falan diye, o normalde olması lazım. Şimdi hatırlamıyorum. İşte oluşturulduğu yıl, nasıl desem, 2023 yılından büyük olsun. Veya yılı ben vereceğim. Bu yıldan büyük olanlar oluştursun. Çünkü bazı işletmeler senelik çalışıyor olabilir. Ya bana ERP için kullanıyorsun. Her sene yeni bir şirket açıyorlar. Diyorlar ki işte 2024 şirketi, 2024 23 şirketi ayrı devirler var. O yüzden böyle bir şey kullanabilirsiniz. Bu yapı bence size göre kalsın. Devam edelim. Get by ID diyelim. Şimdi de. Onu nasıl diyelim? Şu not implemented kaldıralım. Return dbset nokta find async diye bir şey var. Buna sadece ID desem de yeterli. Neden yeterli? Çünkü direkt yazdığımda primary key neyse, identity column'un neyse ona göre getiriyor. Şimdi bu bize niye kızdı bakalım bakalım. Ne diyor olabilir şimdi bu? Task to şey tabii ki de await koymadık. Bu null gelebilir diyor. Bakalım sonunda bir şeyler var mı? Bakalım. Yok, yazmadı. Yani null olabilir diye bir şey yaptı. Null referans. Peki de ben burada bunu böyle yapmayacağım sizin için. Ne yapacağım? Bir validator mı desem? Not found filter koyacağız. Not found filter. Yani yoksa kardeşim burada bir null dönüyorsa direkt size böyle bir şey yoktur diye dönüş yapacak. O yüzden bunu burada böyle bırakıyorum. Sonrasında update'im var. Zaten bu void diyorum ki dbset update dedim. Buraya da entity'yi koydum. Nokta virgülümü de koydum. Son olarak where. Burası çok önemli, çok önemli pardon. Return diyorum. Dbset nokta where. Şimdi bunun içine de tabii ki de gelen expression yazıyorum. Burada ne dedik biz? Lambda fonksiyonla bir LINQ işlemini dışarıdan yazabilirsin dedik. Yani şurada yazdığımız yazıyı sağda solda yazabilmek için şöyle bir parametre vermemiz gerekiyor. Bir argüman vermemiz gerekiyordu. Ben bunu gelen expression neyse bu expression'ı lambda fonksiyonu buraya al. Aynı şekilde şunun gibi where çalıştır. Yani where neydi SQL komutlarında, SQL dilinde işte select yıldız from veya select name from users where, yani nereden, hangiler, işte yaşı 18'den büyük olan, adı F ile başlayan, Borcu 1000 liradan fazla olan gibi seçenekleri sunmamız için gerekiyor. Buraya kadar hepsi çok mükemmel. Gayet de güzel yazdık bence. Hiçbir problem yok. Bayağı da uzattık. Çünkü uzatılması gerekiyordu. Bu videoyu burada bırakalım. Sonra da diğer servisleri, repository'leri yazalım. Artık servislere de geçelim. Concrete'leri de tamamlayalım. Çalıştıralım API'mizi ya. Bu kadar basit. Hadi kolay gelsin.